Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi, kış serimizin 31. videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz motor yağ kapağı. Bu videoda da bir önceki videoda olduğu gibi bu kapak hakkında birçok detaya, birçok bilgiye ulaşacaksınız, sahip olacaksınız. Siz sevgili Astra G kullanıcıları için hazırlamış olduğumuz videoya hep beraber geçelim.
Yağ kapağı motorun üstünde bulunmakta, sarı renklidir. Genellikle motor kapaklarının bulunmuş olduğu konumdadır. Motor üstündeki yerini gördükten sonra daha yakından incelememiz gerekiyor. Yağ kapağının hemen üzerine bir işaret bulunmaktadır. Demlik şeklinde. Bu işaret ise yağ göstergesidir. Yağ sistemi ile ilgili bir problem varsa, bir sıkıntı varsa bu işaret gösterge ekranına çıkıp size uyarı verecektir. Gösterge işaretleri arasında en tehlikeli olanı da budur. Çünkü eğer araba yağsız kalırsa motor yatak sarar ve çok büyük masraflar açabilir. Kapağın etrafını incelediğimiz zaman kapağın geniş bir bölümde olduğunu görüyoruz. Hemen alt kısımda ise bir boşluk görüyorsunuz. Bir kanal şeklinde boşluk var. Buradan aşağı doğru gidiyor. En sonunda yer ile buluşuyor. Asfalt ile, toprak ile buluşuyor. Bunun sebebi ise olası bir durumda kapaktan yağ atarsa burada havuz olmasın, başka yerlere gitmesin, kanaldan aşağı inerek içerideki yağ bu şekilde boşalsın diye bir proje tasarlanmıştır. Kapağın dışarıdan görünümü ve dışarıdaki bilmemiz gereken meseleleri anlattıktan sonra çok ince bir meseleyi daha anlatıp kapağı açıp iç kısmına geçeceğiz. Bu görmüş olduğunuz motor koruma kapağı problemli. Normalde bu şekilde olması lazım. Kapak ile temas etmemesi lazım. Fakat bir sorunu var. Tam tutmuyor. O yüzden kapak havada. Sesi iyi dinleyiniz. Bu şekilde sürtünerek çıkıyor ve bu kapak daha da fazla havaya kalkıyor. Aslında olması gereken şudur. Kapağı açıyorum. Hiçbir şekilde ses çıkmamalı ve bu kapak hareket etmemeli. Bu kapakla ne yazık ki bir sorunumuz var. Videoya başlamadan önce böyle bir sorunumuz yoktu. Video çekme esnasında böyle bir sorunla karşılaştık. İlginçtir. Kapağı kaldırdıktan sonra kapakta yağ olduğunu görüyorsunuz. Bu yağın olması normal bir durumdur. Görmüş olduğunuz gibi üzerindeki yağ bu şekilde akıyor, kayıyor, hareket ediyor. Kapağı kaldırdıktan sonraki görmemiz gereken manzara budur. Fakat böyle bir manzara değil de farklı bir manzara ile karşı karşıya kaldık. Nedir o? Köpüklü kapak. Kremsi rengini almış bir kapak. Bu ise iki şekilde yorumlanabilir. Birincisi contanın yandığı, yağ ünitelerine su dolduğu, bu sebepten dolayı yağın içine su karışarak buharlaşmayla beraber yağ kapağını kremsi renk almasıdır.
Bu birinci bir ihtimaldir. Fakat ikinci bir ihtimal ise genel olarak kışın görülmekte, yazın görülmemekte olan bir mevzu vardır. Biraz önceki anlattığım mesele gibi kapağın kremsi rengini alması. Bu ise sadece kışın olabilir. Onun da sebebi içerideki yoğunlaşmanın, içerideki sıcak yağın buharlaşması meydana geldiğinde araba stop ettikten sonra oradaki buharın yavaş yavaş kapakta tutunması, kapakta belli bir şekilde yer edinmesi. O zaman da kapakta köpüksü, kremsi bir renk alınabiliyor. Fakat arabayı çalıştırdıktan sonra, arabayla yol yaptıktan sonra o kremsi rengin kaybolması lazım. Ama o renk kaybolmuyor, devam ediyorsa contanın yandığının habercisi olabilir. Bir diğer mesele ise eğer kapağınızda o şekilde bir kremsi renk görüyorsanız arabayı çalıştırmadan önce yağ çubuğunuzu çekmeniz lazım. Yağ çubuğunuzu çektiğiniz zaman da aynı durum varsa kesinlikle arabayı çalıştırmayın, araba conta yakmış. Peki bu konuya nereden varıyoruz derseniz, yağ kapağı buharlaşma nedeniyle kremsi renk alabilir. Fakat yağ çubuğu ise yağ karterine kadar uzanmakta ve yağ karterinden seviyeyi belirlemektedir. Arabanızın contası yandıysa, yağın içerisine su karıştıysa yağ devir daim olduğundan dolayı dibe kadar da çökecektir. Yağ çubuğunu çektiğiniz zaman da kremsi, köpüksü renk varsa kesinlikle conta yanmış diyebiliriz. O zaman da arabayı çalıştırmamanız gerekiyor. Conta yanması meselesiyle ilgili birçok videomuz var. Onları yukarıdan paylaşacağım. Aynı zamanda açıklamalar kısmına da bırakacağım. İncelemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Buradaki meseleye geçtikten sonra yağ kapağına tekrar dönelim. Arabayı ilk çalıştırdığınız zaman yağ kapağından kesinlikle buhar gelmez. Fakat arabayı çalıştırdıktan belli bir müddet sonra, belli bir kilometre yaptıktan sonra kapağı açmak istediğiniz zaman ilk kapak açmasında basınç buharı meydana gelir. Sonrasında buhar meydana gelmez. Bunun sebebi içerideki yoğunlaşmanın içerideki basınçtan dolayı olan bir durumdur. Başka bir durum değildir. Kettle'ı kaynattıktan sonraki çıkan buhar gibi bir buhar çıkıyorsa bu normal bir durum değildir. O zaman da kesinlikle arabanızı ustaya göstermekte fayda vardır. Kapağın dış kısmını, açılma meselesini anlattıktan sonra kapağı evde inceleyelim. Kapağı eve getirdim. İncelemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapağı ilk önce güzel bir şekilde temizliyorum. Yağ kapağımız hakkında bilmemiz gerekenleri elimizden geldiği kadar anlatmaya devam ediyoruz. Kapağı temizledikten sonra kapağın iç kısmında bulunan yazıları teker teker okuyup ne manaya geldiğini anlatacağım. Buradaki görmüş olduğunuz 720 838 bu kapağın numarasıdır. İnternetten arattığınız zaman orijinal bir şekilde bu parçayı görebilirsiniz. Burada GM yazıyor.
Üretici General Motors'un parçasını. Burada yazılan PA 6.6 GF30. Bu görmüş olduğunuz kapağın bu ham maddeden üretildiğini söylüyor. Polomite şeklinde bir garip bir adı var. O ham maddeden üretildiğini anlatıyor. 265 derecede eridiğini, 120 derecede rahat bir şekilde kullanabildiğini buradaki yazıdan anlayabiliyoruz. Devamında ise burada ve burada tırnaklar bulunmakta. Bu tırnaklar kapağın oturmasını ve ihtiyaç halinde kalkarak içerideki basıncı atmayı sağlıyor. Motor kısmında da buraların yuvası bulunmakta. Alt ve üst. Şimdi orayı izliyorsunuz. Peki basınç olayı nasıl oluyor? Onu da gösterelim. Olayı yüzeysel olarak anlatacağım. Sonrasında motor üstünde göstereceğim. Kapak bir şekilde kapanır, başka şekilde kapanmaz. Diğer kapaklara benzemez. Fazla da sıkamazsınız. Tık olayı vardır. Onun haricinde dahi sıkılmaz. Sıkmaya çalışırsanız kapağın buradaki yuvalarını kırabilirsiniz. Kapağı oturtuyoruz. Oturuyor. Vakumunu da alıyor. Aldıktan sonra araba çalışıyor belli bir miktar. Eğer araba içerisinde fazla basınç varsa, yağ kısmında anormal şekilde bir durum söz konusuysa onu kapağı hafif bir şekilde açarak içerideki havayı atacak. Aynı şekilde vakum görevini görerek tekrar kapağını kapatacak. Bu anlatmış olduğum olay sadece ihtimal dahilinde olan bir durumdur. Genel itibar ile bu görülmemektedir. Ve siz ne kadar görmeye çalışırsanız çalışın, ne kadar bakmaya çalışırsanız bakın, bu olayı göremezsiniz. Daha rahat anlayabilmeniz için koruma kapağını çıkardım. Kapak kapalı. Bastırıyorum. Ses veya bir şey yok. Dikkatli bakınız. Kapağı çekiyorum. Ses geldi. İşte bu açıldı. Buradan fazla basıncı atar. Dengelediği zaman tekrar bu basıncı yakalar. Tabi bu olay ihtimaller dahilinde gerçekleşir. Her zaman gerçekleşmez. Bu çok anormal bir durumda oluşan bir durumdur. O yüzden bu konuya fazla takılmayınız. Devamında ise kapağın burasında bir o-ring, bir lastik bulunmaktadır. Bu lastik ise ne yazık ki çok fazla sıcağa maruz kaldığından dolayı orijinal dahi olsa belli bir zaman sonra bu gevşiyor ve bu kapak tutmamaya başlıyor. Kapak tutmadığı için de ne oluyor biliyor musunuz? Kapak tıngır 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 titriyor, içerideki yağı atıyor, içerideki yağ fışkırıyor. Sıcak motordan sıcak yağı çıktığını gördüğünüz anda arabanın kaput kısmından duman geldiğini görürsünüz. Allah korusun bu şekilde yolculuğa devam ederseniz araba yanar, söndüremezsiniz. O yüzden bu kapak basit bir kapak değildir. Ama ne olursa olsun sıradan bir yağ kapağı demeyiniz. Orijinal kapak almaya dikkat ediniz. Aynı zamanda kapağın tutup tutmadığına dikkat ediniz. Şöyle bir olay vardır ki ben lastiği alıyorum, buradaki o-ringi alıyorum. Belli bir zaman sonra gene aynı sorunla karşılaşıyorum diyorsanız bunu aynı zamanda ben de yaşıyorum. İki kere bu lastiği yeniden aldım. Gene aynı sorunla karşılaştım. Ona bir çözüm buldum. Uzun zamandır bir sıkıntı yaşamadım. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim.
Nedir o diyecek olursanız ilk önce buradaki lastiği çıkartıyoruz. Aksesuarcım Opel'den almış olduğumuz malzemeyi kullanıyoruz. Herhangi bir yerinden uygun gördüğünüz yerden lastiği kaldırıyoruz. Lastiğe fazla basınç uygulamıyoruz. Yoksa lastik kopar. Bu sefer de tekrar yeni lastik alırsınız. Lastiği ayırdıktan sonra kendimize doğru çekiyoruz. Buradaki aleti çıkardık. Tamamdır. Görmüş olduğunuz bu lastik orijinal. Fakat bu ikinci, üçüncü. Bu lastik eğer çok sertleşirse kırılır, bozulur. O zaman da bu hiç tutmaz. Peki ne yapacağız? Buraya teflon bant saracağız. Çok fazla sarmayacağız. Çok fazla sararsak bu sefer kapak kapanmaz. Belli bir miktar kararınca saracağız. O bize yeterli olacaktır. Eski teflonu şimdi sizin için çıkartıyorum. Yeni teflon saracağım. Buradaki lastiği çıkardım. Şimdi tekrar sarıyorum. Bir parmağımla tutuyorum. Sonrasında doluyorum. Şurası birinci tur olacak. Şu birinci turu aldıktan sonra gerisi kolay. Tamamdır. 1, 2. Sarma işlemi titizlikle bir şekilde olduğundan yavaş oluyor. O yüzden ben orayı atladım. 10 tur sardım. 10 tur sardıktan sonra yavaş bir şekilde takıyoruz. Zarar vermeyelim. Yuvarlak kısım dışarı, düz kısım içeride kalacak. Buna dikkat ediniz. Görmüş olduğunuz gibi teflon bandı yeniledik. Daha sıkı bir hale gelmiş oldu. Kapakla ilgili bilmeniz gerekenleri elimden geldiği kadar anlattım. İnşallah yararlı olmuş. Motor yağ kapağı hakkında bilmemiz gerekenleri elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. İnşallah yardımcı olmuşuzdur. Bugünkü misafirimiz motor yağ kapağımızdı. Onu bu şekilde uğurluyoruz. Biz de videoyu bitirmeye doğru geçiyoruz.
Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakınız.